Ah. Bugün günlerden cumartesi. Yorgun ve beklemekteyim.
Allahu Ekber. Rabbena atina fid dünya hasene. Rabbena atina fid dünya hasene.
Dur bakayım, yetkilerini ayarlıyorum kardeş. Tamam mı Şaban? Ne işemezse oğlum, ne diyorsun sen? He, doğru ya. Ben mikrofonu açık mı tuttum? Anasını satayım, mikrofon açık kalmış ya. Sen her bir boku duy zaten.
Microphone muted.
Oğlum biz niye bu odadayız lan? Nice senin.
User left your channel. Buddy left your channel.